Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Vekili Sadık Yakut, Filistin Meclis Başkanı Yardımcısı Ahmet Bahr'la bir araya geldi. Sadık Yakut, Filistin'in kritik bir süreçten geçtiğini ve bu sürecin doğru değerlendirilmesi gerektiğini söyledi.
İsrail'in 50 gün süren saldırısı sırasında hayatını kaybeden 4 kadın ve çocuk. Filistin halkının işgale ve kısıtlamalara karşı özgürlük mücadelesine her zaman en güçlü desteği vermiş olan ülkemiz, Filistin iç uzlaşı sürecinde sağlanan ilerlemeden büyük bir memnuniyet duymaktayız. İsrail'in yaz aylarında Batı Şeria'da gerçekleştirdiği operasyonlar ve Gazze'ye yönelik saldırılarla Filistin Ulusal Birliği'ni yıkma planları Filistinli kardeşlerimizin bu oyuna gelmemeleri nedeniyle de akim kalmıştır. Filistin davasında kritik bir süreçten geçmekteyiz. Bu sürecin Gazze'ye yönelik abluka ve kısıtlamaların kaldırılmasıyla hızlı bir şekilde yürütülmesi gerekmektedir. İsrail ve Filistin arasında önümüzdeki dönemde gerçekleştirilecek olan ateşkes görüşmeleri bu çerçevede de önem arz etmektedir. Filistinli kardeşlerimizin bu görüşmelerde tek vücut halinde hareket etmeleri, Filistin halkının meşru talep ve beklentilerine karşılanmasını kolaylaştıracaktır. Kimden gelirse gelsin, kim hedef alırsa alsın, kutsal mekanlara ve sivillere yönelik her türlü saldırıyı kınıyoruz.
Sadık Yakut, İsrail'in Mescid-i Aksa'ya yaptığı son saldırıyı kınadıklarını da belirtti ve Türkiye'nin uluslararası toplumu harekete geçirmek için çaba sarf ettiğini anlattı.
İsrail'in son haftalarda uluslararası toplumun tüm uyarılarına rağmen İslam dünyasının en kutsal mekanlarından olan işgal altındaki Kudüs'te Harem-i Şerif'e yönelik mütecavüz eylemlerin pervasızca yoğunlaştırması ve İsrail güvenlik güçlerinin son olarak 5 Kasım günü İslamiyet'in ilk kıblesi ve 3. Mukaddes Camisi Mescid-i Aksa'nın kutsallığını ayaklar altına alarak mescidin içine girmeleri ülkemiz dahil tüm İslam dünyasında haklı bir infiale neden olmuştur. İnsanlığın en kutsal mekanlarından birilerine yapılan bu saldırılara uluslararası toplumun gerekli karşılığı vermesi için ülkemiz yoğun bir çaba içerisindedir. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin İsrail'in bu ihlallerine karşı zaman kaybetmeden harekete geçmesi yönündeki Güvenlik Konseyi daimi üyeleri nezdinde girişimlerinde bulunmaktayız.
Filistin Meclis Başkanı Yardımcısı Ahmet Bahr ise konuşmasında son 5 senede Gazze'de 3 savaş yaşandığını, İsrail'in 50 gün süren son saldırısının bilançosunun ise 2000 şehit, 11 bin yaralı ve 50 bin yıkılmış bina olduğunu söyledi.
50,000 بيت مهدم كليا وجزئيا، 200 مسجد هدمت وهي أكبر مساجد قطاع غزة، 500 مصنع دمر كاملا، المستشفيات، المدارس، حتى مدارس الأونروا هدمت.
Ahmet Bahr, Türkiye'nin 1200 konteyner gönderdiğini, binaların, hastanelerin yeniden yapımına yardım ettiğini ve buna minnettar olduklarını belirtti.
ونحن بحاجة الحقيقة الآن في هذه الفترة إلى إيواء المشردين، حوالي أكثر من ربع مليون مشرد للشعب الفلسطيني بسبب الحرب يحتاج إلى إيواء حقيقي.
Konuk Başkan Yardımcısı, yerleşim ve gıda desteğine çok ihtiyacımız var. Ancak asıl isteğimiz insanca yaşamak, dedi.
والحقيقة أن تركيا لها بصمات.
Yahudi yerleşiminin devam ettiğini, her yerde ve özellikle mescitlerde saldırıların sürdüğünü anlatan Ahmet Bahr, direnişe devam edeceklerini ve Türkiye'nin desteğine ihtiyaç duyduklarını söyledi.
يدنسون المصحف الشريف بأقدامهم ويضربون النساء داخل على طريقة الكرفانات وصلت إلى قطاع غزة. هناك بناء مستشفيات، هناك بناء بناء بعض المدارس. أنا أشكركم على هذه الحفاوة وهذا الاستقبال باسمي وباسم إخواني وباسم شعبنا الفلسطيني على هذا.
2006 seçimleri sonrası Filistin'in demokratik seçimlerde Hamas'a yetki vermesine uluslararası camianın saygı göstermediğini anlatan Ahmet Bahr, parlamentomuzu yıktılar, İçişleri Bakanımızı ve 45 milletvekilimizi tutukladılar.
وقد أقمنا لهم نصبا تذكاريا هؤلاء الشهداء على أرض غزة، على بحر غزة، نصبا تذكاريا.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden beklentimiz İsrail'e baskı yapmanız ve tutuklu bakan ve vekillerimizin serbest bırakılmasını sağlamanızdır dedi.
لكن أقول لكم حقيقة والأسف أن إعادة بناء الإعمار تقريبا متوقف لأسباب عديدة، أن إسرائيل.